Ah yakıt al. Yakıt yakıt.
Benzini alsana araçtaki.
Beyler bende var da bir tane
Aldım mı?
Yakıtını ben aldım.
alabilir misiniz? Heh. Kanka gelin. Lan yakıt attım.
Hayır. Abi Mehmet abi loot'a gitti ya.
Ben de bastım buna.
Çıldıracağım.
Ya da neyse ya. Aa gelemedin mi? Memo Memo çabuk lan.
Abi dur dur.
Bak yine loot yapıyor.
Loot'a gitti loot'a.
Hain ya.
Geldim.
Abi şu tepede dört kişi yatmıyor mudur?
Yatmasın. Harbi lan tekne.
Gördüğüm gibi atlarım ha.
Tekne için bekliyorlardır da değil mi? Atlayıp geri dönmemiz lazım.
Oğlum atlayacak kimse yoktur ya.
Mecbur tarayacağız ya. Hani yapacak bir şey yok.
Herkes canının derdinde, alana nasıl girerim diye düşünüyor.
Evet.
Abi da tekne gidiyor bak.
Enemies ahead!
Tekne fightları.
Ersin abi.
Kanka.
Var mıyız beyler?
Ulan iki tekne
Abi
Bir
Abi kıyıya çıkıp mı
yapıyorlar.
tane.
iki tekne iki tekne.
tarasak?
Abi gitme gitme. Ta-
Niye gitmeyeyim lan?
Kıyıdan tarasak daha iyi
Biz
Enemies ahead!
olmaz mı?
yakalarız da. Aynen kıyıdan yakalarız.
Bizim taramamız lazım bak, ben size söyleyeyim.
Tamam geçin tarayın, alacağım sizi.
Abi kaçta saklasana.
Abi gidiyormuş gibi yaparsın sen. Sen gidiyormuş gibi yaparsın. Onlar da arkamdan gelir.
Aynen şu an gidiyorum. Beyler çabuk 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 hızlı hızlı hızlı. Hızlı.
Tarıyoruz mu?
Patlatırız, direkt patlatırız ha.
Bir, iki.
Their vehicle is smoking!
Abi yanından geçti, kileri aldık.
Gel.
Abi hemen geçelim abi, patlatalım ama.
Çabuk çabuk. Aynen gel.
Patladı zaten, patladı patladı, ikisi patladı.
Gel.
Battı da uğraşmaya gerek yok. Gidelim gidelim.
Killeri alalım lan.
Abi free kill.
Kanka uyandıracak uyandıracak.
Killeri alalım.
Gel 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 çabuk çabuk çabuk. Kanka killeri alın killeri.
Aa görünüyor.
üç kill free abi. Hızlı hızlı. Ha gözükmüyor ya. Abi sağlı gitsene biraz.
Bak alta çökmüş, bak alta çökmüş, gördün mü? Kanka bak altta altta altta. Tam altımızda.
Kendini öldürdü herhalde diğeri.
Bak tam altımızda. Bak bak tam altta.
Aynen altta.
Şurada şurada işaretledim. Bak bak altta bak.
Düşman görüldü.
Gördüm.
Düşman görüldü.
A- alan öldü.
Öldü.
Alan öldü de beyler alan
Biri daha öldü. Kill geldi mi?
Enemies ahead!
Tekne ucundayım.
alan hiç uygun bir alan değil.
Bana bir tane kill geldi.
Beyler ne diyorsunuz? Geri mi şeye?
Kaç killiniz var?
Ben de sıfır.
İki aldık buradan. İki, ikisi beleşe gitti.
İki sende mi var?
Ben geri dönüyorum ya.
Yok.
Aracı almaya gidiyorum.
Heh.
Kanka. Aracı alıp alana gireceğiz. Hiç güzel bir alan değil ki bu. Baksana. Tekneyle gidip bir yerden sonra koşturacağız çünkü.
Abi Nova'dan çıkardık belki. Çok mu kalabalık orası?
Evet evet oralara hiç girilmez.
Bu sende kaç kill var?
Sıfır sıfır. İkisi alana gittim Yunus bence.
Ersin abi sende var mı?
Ben, bende bir var.
Değil mi?
Tamam üç aldık o zaman. İki de ben aldım.
Tamam.
Biri gitti.
Mehmet abi bir yok mu sende?
Yok, sıfır.
Evet evet alana ölen alana ölen vardı ya. Bir tanesi gitti. Siz iyi vurdunuz yine ha. Ben dedim şimdi boğulur orada hani canı hızlı gider diye. Yakıtı basmayın da yakıtımızı şeye saklayak. Bende bir tane var hatta. Aracımız gözükmüyor değil mi?
Karşıdaydı da.
Gözükmüyor da yerini, yerini biliyoruz. Sağda mıydı solda mı?
Memo neredeydi lan bizim araç?
Sağda değil mi?
Kanka Şurada.
Şu şu. Şurası.
Şurada bir yerde.
Taşın sağda.
Şu, şu orada değil, hayır burada ya.
Şu mu?
Sağımızda değil mi abi?
Ha tamam tamam doğru doğru.
Sağda aynen.
Burada aynen. Burada bir yerde.
Sağda sağda.
Aa sağda. Ha tamam tamam.
Tamam Memo'ya diyorum burada değil burada değil.
Arkamızdan gelenlermiş ha, biz onları sonradan gelmiş galiba. Abi onlar yeni çıktı yeni çıktı. Soldan gidiyorlar.
Ne?
Kanka sola vursana.
Şuraya gidiyorlar. Sol sol kıyıya vur, sol kıyıya vur.
Şuraya çık, sol kıyıya vur.
Ama alana da ölme riskimiz var da ya yine vuralım ya.
Var var daha şey zamanımız var.
Kârdır ya.
Bunlar ölür ya, bunlar alana ölür en kötü. Abi aynı anda tararsak hemen patlatırız ha.
tamam.
Hemen
Hadi bakalım. Bir, iki, üç.
Atlayacak.
Helal.
Geldi.
Kaç kill Yunus?
üç kill.
Oy.
beş kill olur. Abi yetişir miyiz? Botla ama.
Araçla gideceğiz ya.
Dal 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 Salih abi dal.
Ben kit basıyorum.
Salih abi sargı bezini dön. Direkt dalacağız olaya. Şu en arkadan mı dolaşsak geçebilir miyiz böyle?
Gidiyor, tekne gidiyor, tekne gidiyor, tekne gidiyor. Onlar Tarayacaklar bak.
Nerede?
Ha bak tarayacaklar. Durdular.
Taramazlar.
Dur, durdular abla, durdular.
Emin misin? Sola kaydılar ya.
Enemies ahead.
Ali abi alan kapanıyor, öleceğiz öleceğiz. Alana girmemiz lazım, biz öldük. Bunlar duramaz.
Tarayacaklar.
Oha! Gerçekten alan dışı.
Ne dedim ben size, duymadınız ki beni kaç sefer.
Ya duydum abi, duydum duydum da yapacak bir şey yok, bunlar da ölecek ya.
Abi. Şaka mı?
Abi?
Ölecekler Salih abi.
Ben
Alan geliyor. Aha. Hayır insanlar alana öleceğini bile bile. Allah hayran kaldım ya.
Keşke biz dursaydık ya. Keşke biz dursaydık. Son dakika gördüm bunu ya.
Salih abi dursan ne yapacaksın suyun <laughs> ortasında?
Bu yakıt bizi götürmeyecek yani.
Ee, solumuzdan tekne gidiyor bu arada. Solumuzdan. Hasan yaklaşıp sen tarayabilirsin. Eğer o adam karaya çıkarsa bizi hepimizi taradı.
Tamam. Gör atladı o. Atladılar.
O bizi tarayacak.
Verdiğin alana ya. Tarıyorlar. Atla atla.
Abi.
Atlasana oğlum, atla la.
Atladım da.
Abi git gelme buraya.
Yakıt bitecek ya.
Gelme gelme hiç gelme.
Gelme de ne yapayım oğlum?
Murat'ı renderlamaz. Murat'ı renderlamaz. Yo adamlar geliyor.
Yakıtı yok ki bunun da.
Bize doğru geliyorlar.
Adamlar geliyor Murat gelme.
Zaten aracı patlattılar ya, bize onlara kill yazacak.
Zaten yakıtım yok ki.
Onlara kill yazacak. Onlara kill yazacak.
Aynen. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani var.
Ersin abiler ya şaka gibi ya.
Fury'den bir rotasyon görür müyüz? Bir bakalım. Fury diğer taraftan dolanıyor. Arkadan dolanacak. Evet, Fury'nin herhangi bir oyuncusu kaybedilmiş değil bu aşamaya kadar. Herhangi bir oyuncu kaybedilmiş değil bu tarafta. Yunus atladı aracından. Solda Deni ekibi hareket halindeydi. Bir sprey görebiliriz orada. Deni ekibine spreyler gelmeye başladı. Araç patladı. İkisini birden patlatmayı başarıyor Fury. Fury burada dört kill topluyor. Çok hızlı bir şekilde. Hayır, dört değil, iki toplu, üç topladılar galiba. Hadi henüz toplamamışlar. Ama üç kişi yerde. üç kişi yerde, o iki tekneden toplamda üç kişiyi düşürmüş Fury takımı. Suyun içerisinde takım arkadaşını rezleyebilir mi? Çok zor. Orada Fury izin vermez her şeyden önce. Ee, kararsızlık içerisinde gibi hissediyorum. Bir o taraftalar, bir bu taraftalar sürekli. Bir sağda görüyorum Fury'yi, bir solda görüyorum. Nasıl bir yol izleyecekler alana giderken büyük bir merak konusu şu an bu benim için. Mezarcı ekibi de henüz karşı adaya geçebilmiş değil. Ee, oyunun karşı adada olduğu maçlarda genellikle problemli e, durumlar, problemli rotasyonlar görebiliyoruz arkadaşlar ama bakalım bugün Fury için her şey yoluna gidecek mi? Mezarcı için her şey yoluna gidecek mi? Bu kez de Vera'yı gördü Yunus bu arada alan dışarısına gitmeye çalışan. Onu da patlatıyor Fury. Alana gitmese de alan dışarısında altı kilo ulaşmayı başarıyorlar. Fury ekibi alan dışında çok güzel puanlar topluyor. Alana gitmelerine bazen gerek bile kalmayabiliyor.